Türkiye'de hukuk güvenliğinin olmadığı yönünde bir takım maalesef dezenformasyonlar söz konusu. Hukuk güvenliği endeksi şeklinde masa başında oluşturulmuş, ülkemizi karalamaya yönelik, yargı camiamızı karalamaya yönelik bir takım endekslerle maalesef haksız ithamlarda da bulunanlar var. Türkiye'nin hukuk güvenliği endeksinde, dünya sıralamasında geride olduğunu söyleyenler Türkiye'ye haksızlık yapıyorlar. O listeye baktığımız zaman ülkemizin üstünde gösterilen birçok ülkede yargı kurumlarının nasıl olduğunu, orada demokratik seçimlerin bile yapılmadığını gördüğümüzde bu listelerin bir inandırıcılığı söz konusu değil. Herhangi bir objektif kritere dayanmayan, ülkemizde röportaj yaptıkları kişilerin, özellikle muhalif sayılan kişilerden, belli ideolojiye sahip kişilerden görüşler alınarak oluşturulmuş yanlı listelerle ülkemizin o sıralamada olduğunu söylemek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve yargımıza büyük haksızlık. Yine o endekslerde, basın özgürlüğü endekslerinde Türkiye'yi İsrail'in daha gerisinde göstermek mümkün mü? Son bir yılda İsrail 200'den fazla gazeteciyi öldürmüşken, onların yaşam hakkını ihlal etmişken nasıl İsrail Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin basın özgürlüğü anlamında önünde olabilir? Bu mümkün mü? Tamamen kara propagandaya yönelik bir takım çalışmalar var. Tabii bunlara karşı da elbette ki cevaplarımızı vermek durumundayız.